İnsanoğlunun yeryüzü serüveni bir bakıma şehirlerin de serüvenidir. İnancın, düşüncenin, iktisadın, geçinme ve barınma korkusunun biçimlendirdiği şehirler. Nasıl ki insanoğlu hayatı boyunca ilim, irfan ve hikmet ışığında hakikati arıyorsa, şehirler de kendi sosyolojik ve mimari hakikatini arar. Şehir insanın yansımasıdır. Şehri inşa eden her eser geleceği kaleme alır. Şehir ve insan, hayatın pencerelerinde bazen kaybolur, bazen de yeniden doğar. Gönülden gönüle uzanan yolda atılan her yeni adım, şehri güzelliklerle kuşatır. Muhit Kitab'ın deneme serisinden çıkan, editörlüğünü Mehmet Tevfik Göksu'nun yaptığı Kırk Şehir adlı kitap, yaşanılmak istenilen hayallerdeki şehirleri anlatmaktadır. Bu kitapta Mehmet Tevfik Göksu, Ahmet Emre Bilgili'den Ali Ural'a, Arif Ay'dan Aykut Ertuğrul'a, Cihan Aktaş'tan Nurullah Genç'e, Sadık Yalsızuçanlar'dan Sibel Eraslan'a, kırk usta yazara hayallerindeki şehri sordu. Kırk Şehir, ihmal ettiğimiz hayal gücümüzü yeniden canlandırmanın yanında bize Müslüman şehrinin güzel ve unuttuğumuz hasletlerini de hatırlatıyor. Bu şehirde yaşamaya başladıktan sonra geçmişin bir çırpıda silinir ve defalarca yeniden yazılırdı. En sonunda hangisine sahiplik etmek istersen hikaye ne olurdu artık.